Herkese selam, ben Kaan, bugün sizlerle beraber. Evet, bu video biraz hüzünlü geçecek. Ee, hatta beni uzun zamandır e, uzun zamandır bana benim videolarımı izliyorsanız bilirsiniz. Şimdi ben size bir kanal göstereceğim. Siz de o kanalı inceleyin. Beni eskiden izleyen veya eskiden beri izleyen biri anlar beni. Devam edelim arkadaşlar. Ufak bir A F K kaldım. Şimdi özellikle bu videoyu Berat'ın izlemesi istiyorum. Yani Miniworld'deki L V X iki Dream'in. Neyse. Şimdi eski takipçiler veya eskiden beri izleyen takipçiler. Bakın şu karaktere bakınca aklınıza bir şey geliyor mu? Veya şuradaki Super Eyes yazan bir tane yazı var. Ona bakınca aklınıza bir şey geliyor mu? Ya da ya da şöyle bakalım. Ee, oh, tamam, telifli müzik olabilir bu arada. Ayaz, e, Ayaz'ı Ayaz biraz şey olduğu için neyse. Şimdi e, kanal adı da değişti. Neyse. Roblox açılınca açılır mı önce onu bilmek lazım. Ben bununla bir şeyler konuşacağım. Neyse, birkaç şey konuşacağız böyle. Ha, burada ben vardım galiba eskiden. Hiç anlamıyorum. Kurtuluş anlatım. Lan oğlum bu çocuk ne ara web site şey yapmayı öğrendi? Ben oyun yapmayı yeni öğrendim. Çocuk web site yapmış. Onu da önceden yapmıştır. Küsüz ya. Çok takip etmiyorum. Neyse. Bugün bu kanalı inceleyeceğiz biraz. Ben bu çocukla küs olduğum için arkadaşlar hem biraz nostaljik olacak hem de gözden yaş. Ya o kadar da değil ama yine de az bir şey üzüleceğiz. Neyse, son zamanlarda Squid Game delisi olmuş. iki çıktı ya. Neyse, ben Squid Game iki çıktığından beri ben bu çocuğu izlemiyorum. Ama beş aydır küsüz. Hatta Roblox'tan önce bile küsüz. Öyle diyeyim. Ben bunu hatta hesaptan silmiştim. Ben bunu bir istek atayım, sonra konuşalım. Evet. Ondan sonra barışır mıyız? Küs olmaya devam mı bilmem. Bu sefer abarttık biraz. Ayaz'ın barışacağını sanmıyorum. Neyse. Burada siyah bela var. Siyah bela kim derseniz on bir tane arkadaşı. Arka plandaki müzik ya telifli ya ama nefret ettiğim müzik. Geç. Geç geç.
Arkadaşlar bakın beni
Tamam. Tamam. Ben bu oyunları daha önce oynadım.
dinleyin. Bunlar bildiğiniz gibi oyunlar değil. Bakın beni dinlemeniz lazım.
Ya bir yürü git ya. Hadi gel bak şimdi ne var.
Bence şemsiyeyi seçelim. Yapmayın, durun. Ben bu oyunları daha önce oynadım. Hepimizi öldürecekler burada.
Madem parayı kazandın ne diye geri geliyorsun? Açıkla. Hadi bunu açıkla.
Tamam hadi gidin. Bu oyun çok güzel bir oyun. Şemsiyeyi seçerseniz. Arkadaşlar bakın beni dinleyin.
Tövbe. Tam dua ediyordum. Ee, dua, şimdi dua da ediyorum ya. Ondan dolayı e, videoyu da durduramayacaktım. Az kalsın küfürü duyacaktık bu arada. Küfür var.
Bu arada bu çocuk benimle konuşurken mesela şakalaşıyoruz ya, çocuk hemen küfüre bağlıyor. Hemen değil ya, pek hatırlamıyorum. Bu çocukla küseli çok oldu. Bir de buna bakalım. Bu çocuk hala mı Skibidi Tuvalet fanı ya? O kadar lan oğlum. Ben bıktım, ben ben. Ben bıktım. Bir daha benden e, bazı takipçiler diyor ki Skibidi Tuvalet çek. Çekemem. Nefret etmeye başladım artık. Popüler olan bir şeyi artık hiç sevmiyorum. Eskiden deli gibi severdim. Da Azerbaycan bayrağı niye pantolonunda, bakayım bir. Bu arada arkadaşlar bu animasyonları nereden yapıyor derseniz benden öğrendi. Ve e, bana teşekkür etmesi gerekiyor. Bir tane e, filmmaker mıydı? MyMovie, heh, MyMovie. Yani filmim diye bir tane oyun. M Y M O V I E diye yazın zaten çıkar. Bu V P N'le giriyor galiba. Neyse, bende de V P N var ama ben girmiyorum. Ya mesajlara bakıp çıkıyorum. Neyse. Şimdi orada e, bayağı animasyon yapabiliyor. Bak bak DaFuq'tan çalmış. Ben sevdiğim zamanlarda burada Tokyo, Japonya, İngiltere falan yazıyordu. Neyse. Burada Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de. Yani arka plan Bakü. Bunun Super Wars evrenine göre. Biz de böyle animasyon yapalım ha bu arada. Biz de yapalım böyle şeyler. Taşkent, Ska, Türkiye burası. Taşkent nerenin lan? Eğer Türkiye'liyse lütfen bana vatan haini demeyin. İtalya, Roma. Roma, Roma ülke değil miydi lan? Roma şehir. Neyse bu bunlarda. Aa evet evet şehir şehir. Ben Roma İmparatorluğu'yla Roma Roma Romanya'yı karıştırdım. Ya Pisa mıydı? Pisa Kulesi. Bu Pisa Kulesi miydi? Bir e, Pisa Kulesi'ydi galiba. Yok, ismini karıştırmadım arkadaşlar. Kuleye karıştırdım. Bu Pisa Kulesi miydi yoksa başka bir kule mi? Neyse. Lan lan çocuğun şeyinden çıktık. En iyi videosu ya. Neyse. Ben artık niyeyse yazı okumaya merak saldım. Mesela şuradaki yazı ne? Aga be. Bir de kendi videolarımı izleyeceğiz birazdan. Evet, G-Man'ler oyunası. Neyse bunların hepsini benden çalmış olabilir. Bir dakika. Lan oğlum. Fil, e, filmin uygula e, oyununda bu kadar şey koyulmuyor bu arada. Bu çocuk bir yerden... Bu, bu çocuk filminde mi lan? Yoksa yeni güncelleme mi geldi? Ben arkadaşlar V P N'le Roblox'a giriyorsam ya chatten mesajlara bakıyorum. Arkadaşlarımla eski mesajlaşmalar ve bir şeyler yazıyorum. Onun harici oyuna girmiyorum. Yoksa ne oluyor? Devlet ağzımı ediyor. Para cezası gelebilir. Gelmedi de gelebilir. Neyse.
Evet, bu arada e, kaliteli animasyonlar yapabiliyorsunuz. Neyse, baya bir gün ben size öğretirim hatta. Siz yorumlara yazın, like da atın yeter. Yorumlara yazmayacaksanız like atın, abone olun. altmış abonede falan gösteririm belki. Bana lazer verin oğlum, yazılar küçücük, okuyamıyorum. Neyse. Ne demek Titan Attribute? Evet arkadaşlar, ben yokken bin tane arkadaş edinmiş. Tabii benle küsünce adam. Neyse. <laughs> Beni Super Lab'a upgrade lab, lab'da konuşamıyorum. Beni Super Lab'da upgrade ettiğiniz için teşekkür ederim. Eyvallah. <laughs> Neyse. He, bunu diyor. Ana unutmuşum lan, öyle animasyon yapıyor. Daha yeni başlıyoruz. You seen the me Ironani. Oğlum okuyor mu? Bak arkadaşlar, okuyabiliyorum. Gayet de güzel. Ama yazılar küçücük, bu bir. İki, konuşamıyorum. Ya okuyabiliyorum ama konuşamıyorum. Bu ben niye konuşamıyorum bu? Galiba heyecandan. Neyse. Şimdi kendi kanalımdaki Ayaz'la ilgili videolara bakalım. Videolarımız kısmına geliyoruz. En son animasyon. Arkadaşlar bir son videolarıma bakın. Animasyon full. Bir de ilk videolarıma bakalım. Şöyle Watson yazsak çıkar mı? Tüm devletler. Ayaz yazalım, Ayaz yazalım. Bak Ayaz, Ayaz, Ayaz. A yok, Ayaz değil. Ayaz, Ayaz, A yok, bunlar tamam. Bu galiba kullanıcılar şunu. Ana lan bu beni beni izleyenler bunu da izle. Ana bir yıldır agaymışız lan, oha. Neyse, Ayaz'la küstük. Neyse, bu o ta on bir ay bu arada. Evet, bir ay sonra küsmemiz. Neyse, tabii ki de o kadardır küs değiliz bu arada. Neyse şimdi şimdi bir de Watson yazalım bakın. Ee, bir tane şey var, bir seri yaptık. Neyse, serinin baş harfleriyle beraber e, <laughs> serinin kısaltmasını yapmayı denedik baş harflerle. Küfür çıktı. Bak oğlum cidden küfür çıktı. Bir, bir küfür çıktı iki harfli. Bir de küfürün kısaltması çıktı. O da iki harfli. Yani dört harf var. Dört harfin ikisi küfür sağlıyor. Küfürle bağlantılı. Yani kısaltma yapalım derken yanlışlıkla küfür yaptık. Evet. Ciddiyim. Bakın Watson yazdığımız zaman bu çıkıyor. Bak bu videoyu izleyelim ya. Ben merak ettim. Hem hüzünlü oluruz biraz. Neyse tamam. Espri yok.
Bu video yetişmeyecek gibi görünüyor. Ben bu videoyu atayım arkadaşlar, ondan sonra ya da yok, biz izleyelim. BlueStacks'teyim ya, bug'a girelim. Tamam yazmışız. Şu an ay senaryoyu, repliği belirliyoruz. O iyi hatırlıyorum da ne belirliyoruz hatırlamıyorum. Bak bak video yüklüyorum şurada. Watson? Ne oluyor oğlum? Ee, aha bak. Geldin mi kanka?
Bu adam işlerler kurudu mu?
Ne diyorum arkada ben? Arkada birine mi sesleniyorum yoksa arkada bir şey mi diyorum? Bir dakika. Ses full.
Bu adam işlerler kurudu mu?
Ha, ne dediğimi anlamadım. Ne dediğimi anlamadım. Hangi dil?
Aa, şey
Neyse. Dediği, dediklerimi hatırlamıyorum. Bu arada şuradan anladım. Ee, ben videoyu durdurmayı unutmuşum galiba burada. Arkadaşlar senaryoyu belirliyoruz. Ben videoyu durdurmayı unutmuşum. Yani bu videoyu ta bir yıl önce çekmişim. Bir yıl önceki şey niye iki kişi izliyor? Abo. Neyse. Oğlum bende niye bu var ya? Neyse. Bakalım. Neden oldu bu?
Bu adam
Neyse. Ne dediğini duydum da hiç bilmek istemiyorum. Neyse bakın şimdi. Oğlum şu an senaryo dışıyız bu arada. <laughs> Senaryo dışıyız, ben de umursamamışım veya şu an yeni görüyorum, hiç bilmiyorum. Yeni canavar Thomas. Oğlum ben şu an bildiğim videonun içinde senaryo yapıyorum lan. Kendime kızıyorum arkadaşlar, bu video için özür dilerim. Bu arada on beş kişi izlemiş. Bu ben kendi videolarımı pek izlemiyorum. Bunu bir şey yapayım, belki on altı olur. İzlemişim galiba bu videoyu. Hadi sizlerle izleyelim. Bu arada F NAF filmi iki çıkacak. Ben birinci filmi izledim. iki izleyebiliriz. Bu arada bu seri var ya. Neyse bu serinin adı A var. Bir de e, M var. Evet, küfür yani kısaltma yapalım dedik. Açılımı olsun dedik. Küfür çıktı. Neyse bu küfürlü serimiz. Bu küfürlü serimiz arkadaşlar. Tamı tamına e, F NAF yani Five Nights at Freddy's'ten esinti. Esinti miydi? Elinti, esinti. Evet, konuşmayı unuttuk. <laughs> Neyse.
Video izliyoruz ya. Video izleyince videonun sesi daha çok çıkıyor. Ondan dolayı konuşamıyorum şimdi. Chat'ten bir şeyler yazıyorum. Kla- <laughs> klavye sesleri buraya kulağıma kadar geliyor. Ses de altmış sekiz. yüz yaptım. Oğlum ben nasıl yüksek ses? Arkadaşlar klavye sesi size de geldi mi? Şimdi ben bir, bir de kendim bir şeyler yazacağım. Geldi mi klavye sesi? Klavyeye ben sert basıyorum galiba. Ya da bilgisayar mı öyle? Neyse arkadaşlar, şimdi bugünlük bir video bu kadar olsun. Evet, ben gözüm yaşaracak sandım biraz. Hiç de öyle olmadı. Neyse ya, o kadar da değil. Tabii ki de gözüm yaşarmaz. O kadar da değil. Neyse, <clears throat> like atıp abone olabilirsiniz. Görüşürüz.